Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz çocuk süveterin yapılışını anlatıyor olacağım. Yapılışı çok kolay. Şu şekilde göstermek istiyorum. Örgüye yeni başlayanların bile yapabileceği basitlikte bir süveter oldu. Şöyle lastik kısmından başlıyoruz. Bir ters bir düz lastik örerek başladık. Daha sonrasında düz örgü ördük. Arka kısmı bu şekilde ters örgü. Ve detaylı bir şekilde anlattım. Yaka kısmının kesimini yaptık. Kol altlarında kesimler yaptık. Gayet güzel bir süveter elde etmiş olduk. Ben 3 yaşındaki oğlum için hazırladım. Farklı yaş grupları için de hazırlayabilirsiniz. Eğer bu yaka kısmı size dar gelirse koltuk altı kesimiyle birlikte yaka kesimini de yapmaya başlayabilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi süveterin yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde 3 farklı renkte ip tercih ettim ben. Dilerseniz tek renkte kullanabilirsiniz tabii ki de. Bu şekilde orta kalınlıkta hemen hemen kalınlıkları birbirlerine eşit olacak şekilde iplerimi ayarladım. İplerime uygun olarak da şişimi 5 numaralı kullanmış olacağım. Ben misinalı şiş kullanacağım ama tabii ki de düz şiş kullanabilirsiniz. Ben masada öreceğim için daha kolay olsun diye misinalı şişimi tercih ettim. Şimdi şu rengimi alıyorum. Mavi rengimle başlayacağım. Şöyle sağ tarafıma uzunca bir ip ayırıyorum. Daha sonrasında ipime bir tane şu şekilde düğümümü atıyorum. Çok basit tekniklerle anlatıyorum ki herkes yapabilsin. Şöyle şişimi bakın düğümün içerisinden geçirdim. Şu ayırdığım ipi şöyle parmağıma doluyorum alttan. Daha sonrasında yumaktan gelen ipimi de şöyle baş parmağıma doladım. Daha sonrasında buradan ipimi şişimi yerleştiriyorum ve ayırdığım ipi şişime doluyorum ve baş parmağımdaki ipi çıkartıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi atmaya başlayacağız. Tekrar yapıyorum. Bakın baş parmağıma ipimi doladım. Şişimi geçirdim aradan. Tutuyorum. Ayırdığım ipi şişimin üstünden geçirdim ve ipimi çıkardım. Evet, toplam olarak 55 tane ilmeğimizi attıktan sonra son ilmeğime bakın şöyle bir tane düğüm attım şurada. Şöyle şu şekilde bir tane düğümümüzü atıyoruz. İlmeklerimiz kaçmasın diye. Şimdi bu ilmeklerimi bu tarafıma, yani sol tarafıma alıyorum. Diğer şişimi de sağ elime alıyorum. Burada bir tane düz bir tane ters örgü öreceğim. Yani lastik örüyoruz. Çok basit, en basitinden örüyorum. İlk olarak ilmeğimi boş alıyorum. Düz olarak karşıya batıyorum. Daha sonrasında ipimi şöyle kendime doğru çekiyorum ve öne batıyorum. Bir tane ters örüyorum.
İpimi karşıya atıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi kendime alıyorum. Bir tane ters örüyorum. İpimi karşıya attım. Bir tane düz, bir tane ters. Bir tane düz. İpimi kendime aldım. Bir tane ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi bir tane düz, bir tane ters olacak şekilde örüp tamamlayalım. Son ilmeğimi de düz bir şekilde örerek sıra sonuna kadar tamamlamış oldum. Şimdi örgümü çeviriyorum. Bu sırada artık düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz. İlk zemin örgümüzü hazırlamış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın burada ters görüyorum. Şu ilmeğim ters, yani bir tane boş ters örgümü aldım. Karşı ipimi çeviriyorum. Düz gördüğümü düz, İpimi kendime aldım. Ters gördüğümü ters örüyorum. İpimi karşıya attım. Düz, ters. Bir tane düz, bir tane ters örüyoruz. Bakın şöyle de göstereyim. Şuradan da göstermek istiyorum. İlk kez yapanlar için bu kadar detaylı anlatıyorum. Bakın düz ilmeklerimiz bu şekilde, ters ilmeklerimiz de bu şekilde kendini belli ediyor zaten. Şimdi bir tane düz, bir tane ters şeklinde burayı toplam olarak ben 8 sıra öreceğim. Dilerseniz daha kısa, daha uzun da yapabilirsiniz. Bu şekilde bir tane düz, bir tane ters örüyorum. Dediğim gibi zaten kendini belli ediyor ilmeklerimiz. Düzlerin üstüne düz, terslerin üstüne de tersimizi örüp burayı 8 sıra tamamlayalım. Şöyle de göstereyim ördüklerimi. Bakın. Düz ilmeklerimiz bunlar. Ters ilmeklerimizin arasında kalanlar ters ilmeklerimiz oluyor. Şimdi bu şekilde tamamlayıp gelelim. Şimdi lastik bölümünün 8 sıra örerek tamamladım. Dediğim gibi bakın düzler zaten kendini belli ediyor. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters şeklinde örüp tamamladık 8 sıra. Şimdi bakın ilmek attığım ip sağ tarafımda. Şimdi bu bizim örgümüzün düz tarafı olduğunu belli ediyor. Şimdi burada artık düz örgümüze geçeceğiz ve rengimi değiştireceğim. Beyaz ipime geçiş yapacağım. Renk geçişlerini şu şekilde yapıyorum. Hemen ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. Zaten bundan sonrası artık hep düz öreceğiz. Arka taraflarında ters öreceğiz. Şöyle bakın mavi ipim arada, beyaz ipimi de geçirdim. Şöyle bir tane düğüm atıyorum. Renk geçişlerini bu şekilde yapacağım. Bir kere gösteriyorum. Hep bu şekilde devam edecek. Bir tane daha düğümümü atıyorum. İyice sağlamlaştırıyorum. Burada mavi ipimi kesiyorum.
Ve mavi ipimle de bir tane düğüm atıp iyice sabitliyoruz buraya. Bakın bu şekilde. Zaten dikiş kısmında arada kalacağı için sıkıntı yok. Şimdi beyaz ipimizle örmeye devam edeceğiz. Şimdi burada artık hep düz öreceğiz. Düz örgü öreceğiz. Ve ilk ilmeğimizi normalde örmeden bu şekilde alıyoruz. Ama şimdi renk geçişi yaptığımız için şöyle örerek almış oldum. Hep karşı tarafa doğru batıyorum. Düz örgü örüyoruz. Yani bakın hep düz, hep karşı. İpi hiç kendime doğru çevirmiyorum. Ters örgü bitti burada. Şimdi sıra sonuna kadar hepsini bu şekilde düz öreceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın son ilmeğimi de düz ördüm ve artık örgümü çeviriyorum. Şimdi ilmeklerimin arkada kalan yerler, bakın düz ördüklerimizin hepsi arka tarafı ters olarak olmuş oldu. Şimdi ilk ilmeğimi yine örmeden ters bir şekilde aldım. Şimdi bakın bu şekilde batıyoruz, ters batıyoruz. Hep arka tarafları artık örgümüzün ters olacak şekilde öreceğiz. Önleri düz, arkaları ters olacak. Bu şekilde koltuk altına gelene kadar örgümüzü örüyoruz. Normal düz örgü, şiş örgüsü yani. Şimdi bu renk geçişlerini istediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu 6 sıra öreceğim beyaz ipimle. Bu şekilde. Daha sonrasında koyu mavi ipime geçeceğim. Onu da isterseniz 4 sıra, isterseniz 3 sıra, isterseniz yine 6 sıra örerek yapabilirsiniz. Ben toplam olarak şu koyu mavi ipimi de 4 sıra örerek tamamlayacağım. Şimdi bunu 6 sıra örüyorum. Daha sonrasında diğer ipime geçişimi yapıp onda da 4 sıra örüp koltuk altına gelene kadar bu şekilde öreceğim. Farklı bir şey yapmıyorum. Yapacak olsam zaten detaylı bir şekilde anlattığım için gösteriyor olurdum. Arkaları hep bu şekilde ters örgü, ön tarafları da düz örgü olacak şekilde koltuk altına gelene kadar tamamlayacağız. Koltuk altında bir kesme işlemi yapacağız. O da en basitinden olacak. Herkesin yapabileceği tekniklerde örgümüzü tamamlamış olacağız. Şöyle sıra sonuna kadar geleceğim. Yine düz tarafını da göstermiş olayım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Örgümü çevirdim. Bakın bu şekilde olacak. Ön tarafı da düz. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum.
Daha sonrasında bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün ön tarafında olduğum için. Dediğim gibi beyaz kısmı da burada toplam olarak 6 sıra öreceğim. Daha sonrasında mavi ipime geçeceğim. Onu da 4 sıra öreceğim. Daha sonrasında tekrar beyaza geçeceğim. 6 sıra. Sonra tekrardan maviye geçeceğim. 4 sıra öreceğim. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar, yani koltuk altına gelene kadar örgümü tamamlayacağım. Bu renk aralarını dediğim gibi daha farklı yapabilirsiniz. Dilerseniz tek renk dümdüz de örebilirsiniz. Ben elimde olan ipleri değerlendirmek için yaptığım bir süveter olacak. O yüzden araya öyle bir mavi de katmak istedim. Şimdi bu şekilde örüp tamamlayacağım. Şimdi süveteri istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Koltuk altına gelene kadar. Yani şimdi burada kesme işlemleri yapacağız. Ben kaç santim örmüşüm hemen fikir olması açısından santim ölçüsü vermek istiyorum. Şöyle baktığımızda toplam olarak 31 santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Dediğim gibi koltuk altı burası. Şimdi kesme işlemleri yapacağız. Klasik kesme işlemi olacak. Yani 3 tane kesmekle başlayacağız. Şöyle bakın, kesme işlemlerini düz tarafta yapıyorum. Şöyle alıyorum. Birincisini örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Daha sonrasında birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üstünden geçerek kesmiş oluyorum. Bir tane kestik. Şimdi tekrar yapıyoruz. Yine üstünden geçiriyorum. İkinci ilmeğimi kestim. Şimdi bir tane daha ördüm. Bunu da keserek bu şekilde 3 tane ilmek kesmiş oldum. Şimdi sıra sonuna kadar yine örgümü düz bir şekilde örüyorum. Şimdi son ilmeğime kadar geldim. Bakın sıra sonuna kadar hep düz bir şekilde örüp tamamladık. Şimdi sağ tarafın kesme işlemini yaptık. Sol tarafın kesme işlemini de örgümüzün arka tarafında yapacağız. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Yine bakın şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Ters bir şekilde. Daha sonrasında birinci ilmeğimizi ikinci ilmeğimizin üstünden geçirerek kesme işlemi yapıyoruz. Bakın bu şekilde kesmiş olduk. Şimdi tekrardan bir tane örüyorum. İkinci kesme işlemimi yapıyorum burada. Tekrardan birinci ilmeğimi ikinci ilmeğin içinden üstünden geçirip bu şekilde kesiyoruz. Tekrardan bir tane ördüm. Yine birinci ilmeği ikinci ilmeğin üstünden geçirerek kesiyoruz. 3 tane kesme işlemi yapmış olduk burada da. Şimdi sıra sonuna kadar bakın ters örgümü örmekle devam ediyorum.
Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın son ilmeğimi de ördüm. Ters bir şekilde örgümü çeviriyorum düz tarafına. Şimdi 3 tane kesmiştik. Şimdi 2 tane ilmek keseceğiz burada. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Yine birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üstünden bu şekilde geçirdim. Bir tane kestik. Tekrardan bir tane örüyorum. Yine birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üstünden bu şekilde atlatarak kesme işlemimizi yapmış olduk. İki tane ilmeğimizi burada kestik. Yine sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüyorum. Sıra sonuna geldiğimizde örgümüzü çevirip yine bu tarafın kesme işlemini arkadan yapacağız. Yani ters tarafından keserek tamamlamış olacağız. Yine sıra sonuna kadar geldim. Bitirmiş oldum düz tarafını. Şimdi örgümün tersini çeviriyorum. Arka taraftan şimdi bu tarafın kesme işlemini yapacağız dediğim gibi. İki ilmek de buradan kesip bu tarafı da tamamlayacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Yine birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üstünden geçiriyorum. Bir tane kestim. Şimdi bir tane daha örüyorum ters bir şekilde. Yine birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üstünden geçirerek kestik bu şekilde. İki tane ilmeğimizi böyle kestikten sonra yine sıra sonuna kadar örgümün arka tarafını yine ters örgümü örerek tamamlıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Son ilmeğimi de ördüm ters bir şekilde. Şimdi yine örgümün düzünü çeviriyorum. Bakın 3 ile başladık. 3 ilmek kestik, 2 ilmek kestik. Şimdi de burada bir ilmek keseceğiz. Yani birinci ilmeğimi yine örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum ve bu şekilde bir tane ilmeğimi kesiyorum. Sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüp tersinden yine diğer tarafın kesme işlemini yapacağız. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Yine düz bir şekilde bitirdik örgümüzü. Örgümü çeviriyorum tersine. Şimdi burada da bir tane ilmeğimizi keseceğiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi ters bir şekilde ördüm. Yine birinci ilmeği ikinci ilmeğin üstünden geçirerek burada bir tane kesme işlemi yapmış olduk. Şimdi sıra sonuna kadar yine örgümüzü ters bir şekilde örüp tamamlayacağız. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Yine son ilmeğimizi ördük. Ters bir şekilde örgümün düzünü çeviriyorum. Şöyle baktığımızda bakın koltuk altının bu şekilde oyuntusunu yapmış olduk. Şimdi bir tane daha bir keseceğiz. Bir tane örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Yine birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimden geçirerek bir tane kesme işlemi yaptım burada. Şimdi sıra sonuna kadar yine düz bir şekilde öreceğiz. Ve örgümüzü tersini çevirip diğer tarafı da bir tane kesip Tamamlamış olacağız. Yine sıra sonuna kadar geldim. Bakın son ilmeğimi de düz bir şekilde örerek ön tarafı bitirmiş oldum. Şimdi örgümün arka tarafını çeviriyorum. Burada da yine bir tane ilmeğimizi kesip koltuk altının kesmelerini tamamlamış olacağız. Yine bir tane ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters bir şekilde örüp birinci ilmeği ikinci ilmeğin tepesinden bu şekilde geçirerek kesme işlemimizi yapmış olduk. Şimdi sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi yine ters örerek tamamlayacağım. Örgümün ön tarafına geldim bu şekilde. Şimdi koltuk altı kesme bölümleri benim için yeterli. Bu şekilde yaptım. Eğer daha derin yapmak istiyorsanız koltuk altını burada daha fazla kesme işlemi yapabilirsiniz. Yani 3, 2, 1, 1 kesmiştik. 3, 2, 2, 1, 1 şeklinde de yapabilirsiniz koltuk altını derinliklerini. Şimdi ben süveterimin ön kısmını örüyorum. Burada bir yaka oyuntusu yapmak istiyorum. O yüzden ilmeklerimi ikiye ayıracağım. Şimdi şurada kalan ilmeklerimizi ikiye ayıralım. Evet, ben bu şekilde ilmeklerimi ikiye ayırmış oldum. 21 bu tarafta, 21 bu tarafta olacak şekilde ayarladım. Ortaya şöyle yerimi belirleyebilmek için yer belirleyici yerleştirdim. Şimdi şu şekilde yapacağız. Bakın koltuk altı kesimlerimi yapmış oldum. Buraları bitirdik. Artık ortadan bir hafif V'lik vereceğim. Bunu da şu şekilde yapacağız. Şimdi burayı düz örüyorum. İşaretlediğim noktaya gelene kadar farklı bir şey yapmıyorum. Yine dümdüz örerek işaretlediğim noktaya geleceğim. Evet, işaretlediğim noktaya gelene kadar ördüm. Şimdi burada bir tane ilmeğimi şöyle kesiyorum. Bakın kestim. Bir kestim. Şimdi örgümü tersine çeviriyorum. Bakın burayla işimiz yok. Burayı daha sonrasında ip bağlayıp aynı şekilde öreceğiz. O yüzden sadece bu tarafı anlatıyorum. Burası da yine aynı şekilde olacağı için orayı göstermeyeceğim. Şöyle örgümü çeviriyorum. Bakın farklı bir şey yok. Kafanız karışmasın diye hatta bunu şöyle biraz geriye doğru alacağım. Şimdi burayı hiç kesme işlemi yapmadan, yani ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yine tersini örüyorum. Arka tarafı olduğu için burası ters örgü örüyoruz. Şimdi bu şekilde kesme işlemlerimi yapacağım. Kesmeleri hep ön tarafta yapıyorum burada. Bakın hiç arkada bir şey yapmıyorum. Dümdüz örüyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın yine arka taraftayım. Son ilmeklerimi de örüyorum. Bu şekilde örgümü çevirdim. Şimdi yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Burayı yine düz örüyorum. İşaretlediğim noktaya gelene kadar örgümü örüyorum.
Şimdi işaretlediğim noktaya gelene kadar ördüm. Bakın son ilmeğimi de ördüm. Şimdi yine şuradaki son iki ilmeğimizi bakın bunu son ilmeğimin üstünden geçiriyorum ve kesme işlemimi yapmış oldum. Yine örgümü tersini çeviriyorum burada. Yine ilk ilmeği bakın tersini örüyoruz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Yine ters örerek devam ediyorum sıra sonuna kadar. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın son ilmeğimi de ördüm. Örgümü çeviriyorum. Şimdi bakın bu şekilde ilerleyecek. Bir tane kestik. Daha sonrasında bir tane daha kestik. Yani iki ilmeğimizi kesmiş olduk. Şimdi yine burayı düz öreceğim işaretlediğim noktaya gelene kadar. Bakın farklı bir şey yapmıyorum. Yine dümdüz örüyorum. Detaylı anlatıyorum yine her zaman dediğim gibi herkes yapabilsin diye. Bütün kesme işlemlerini gösteriyorum. Zaten hepsi aynı. Farklı bir şey yok. Şimdi yine sıra sonuna kadar geldim. İşaretlediğim noktanın olduğu taraftayım. Bakın bu taraftayız. Şimdi son iki ilmeğimizi yine örüyoruz. Yine son iki ilmeği bakın ördük. Yine bunu üstünden geçirerek kesme işlemimizi yapıyoruz. Bakın bu şekilde bir V'lik vermiş olduk. Yine örgümüzü tersini çevireceğiz ve ters örerek devam edeceğiz. Şimdi burayı istediğiniz kadar kesme işlemi yapabilirsiniz. Yeterli geldiğinde bırakıp yine düz örüp burayı bitirebilirsiniz. Yani ense kısmına geldiğimizde omuz kısmı burası, omuz yani ense hizasına geldiğimizde burayı bitirmiş olacağız. Şimdi ben buranın kesme işlemlerini tamamlayıp geliyorum. Şimdi ben toplamda burada şöyle saydığımızda bakın 1, 2, 3, 4 adet kesme işlemi yapmış oldum. Burayı birkaç sırada bakın bu şekilde öreceğim. Artık kesme işlemi yapmayacağım. Daha sonrasında burayı bitiriyoruz. Onun bitirme işlemini de gösterip burayı tamamlayacağız. Kesme sayısını söylemek istediğim için burayı gösterdim. Şimdi yine ben bu arka tarafını bu şekilde örüp tamamlayacağım. Daha sonrasında bitiriyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Bakın ters örgümü örüp tamamlamış oldum. Şimdi artık bitiriyorum dediğim gibi bütün ilmeklerimi kapatacağım. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Yine birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üstünden geçirip burayı kapatıyoruz. Kesiyoruz yani. Daha sonrasında yine bir tane örüyorum. Yine birinci ilmeğimi ikinci ilmeğimin üstünden geçirerek tamamlamış oldum. Yine bir tane ördük. Daha sonrasında yine üstünden geçirerek kesip tamamladık. Şimdi işaretlediğim noktaya gelene kadar bütün ilmeklerimi bu şekilde kesip tamamlayacağım.
Son ilmeğimi de bakın ördüm. Yine keserek burayı tamamlamış oldum. Bakın bu şekilde kestik. Şimdi burada dikiş için uzunca bir ip bırakacağız. Şu kadar yeterli gelecektir. Zaten sadece omuz kısmını dikmek için kullanacağız. Burayı kapatmış oldum. Şimdi bu yer belirleyicinin artık işimiz yok burada. Şimdi ipimizi burada bağlayacağız. Burayı göstermeyeceğim. Zaten yine aynı şekilde tamamlayacağız burayı da. Burada da yine bakın şuraya ipimizi bağlayacağız ve örmeye devam edeceğiz. Burada da buradan keseceğiz. Bakın yine ön taraftan kesme işlemi yapacağız. Yine 1, 2, 3, 4 tane keseceğiz. Daha sonrasında bir tane düz örüp bir sırada düz örüp en sonunda bakın bu şekilde kesip tamamlayacağız. Şuraya hemen ilmeğimi bakın ipimi şöyle bağlıyorum. Farklı bir şey değil yani. Neden göstermiyorsunuz diye düşünmeyin. Bakın aynısı. Şöyle bağladım. İlk ilmeğimi örmeden alacağım. Daha sonrasında yine kesip tamamlayacağım. Hatta bir tane göstereyim. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. İkinciyi örüyorum. Daha sonrasında yine birinci ilmeği ikinci ilmeğin üstünden geçirerek kestim. Bakın bu şekilde. Sıra sonuna kadar düz öreceğim. Daha sonrasında arkayı ters öreceğim. Yine düz tarafıma geldiğimde kesme işlemini yapıp tamamlıyoruz. Bu kadar, farklı bir şey yok. Bu çocuk süveterinde gösteriyorum kesme işlemini. Fakat ama büyüklerde de yani kendimize bir şey ördüğümüzde de kesme işlemleri bu şekilde oluyor. Şimdi burayı da omuz kısmına göre örüp tamamlayacağım. Daha sonrasında süveterimizi dikme kısmına geçeceğiz. Şimdi süveterin diğer kesme işlemini de yaparak bu tarafı da tamamladım. Bakın bu şekilde yapmış olduk. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Eğer bu kısım size böyle dar geldiyse bu V kesimi daha alt kısımdan, yani şuralardan hem koltuk altını kesip hem de ön yaka bölümün V'sini de kesebilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu şekilde süveterimizin ön tarafını bitirdikten sonra ben arka tarafını da ördüm. Şu şekilde farklı bir şey yok. Zaten arkası da aynı. Yine ilmeklerimizi atarak örmeye başlıyoruz. Bir ters bir düz lastik bölümümüzü örüyoruz. Daha sonrasında beyaz ipimiz. Yine buraların ölçüleri, sayıları tamamen size kalmış. Şöyle göstermek istiyorum. Yine mavileri 4 sıra örerek yaptım. Beyazlar 6 sıra, maviler de 4 sıra olacak şekilde burayı ördüm. Yine koltuk altına gelene kadar dümdüz örüyoruz. Bakın yine burada da kestiğimiz gibi aynı o şekilde kesme işlemimizi yapıyoruz. Kesme işlemimizi yaptıktan sonra artık bu ense kısmına kadar şu bölümü de dümdüz örerek tamamlamış olduk. Bakın burayı da bu şekilde yaptım. Şimdi sıra geldi bu ön ve arka parçaları birleştirmeye. Şu şekilde tutuyoruz. Bakın şöyle Koltuk altından itibaren aşağıya doğru dümdüz bir şekilde dikeceğiz. Şöyle ipime iğnemi yerleştiriyorum. Son kısmı bir tane düğüm attım bu şekilde. Şimdi koltuk altından itibaren normal dümdüz dikiyoruz. Farklı bir şey yapmayacağım. Şimdi bir tarafın dikişini göstereyim. Diğer tarafın zaten dikişi aynı olacak. Şöyle iç kısmından dikelim. Evet, şimdi koltuk altlarını birbirine denk gelecek şekilde tuttum. Bakın buralar zaten eşit. Şöyle göstereyim. Şimdi şuradan iğnemi yerleştiriyorum. Şöyle ipimi yerleştirdim. Daha sonrasında diğer tarafa da batıyorum. Bakın renkler birbirlerine denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Şöyle maviler birbirine denk gelecek, beyazlar birbirine denk gelecek. Zaten eşit ördüğümüz için denk gelecektir. Şöyle hemen diğer tarafa geçtim. Bakın bu şekilde tek yön dikiyoruz. Bakın bu şekilde dümdüz dikiyorum. Farklı bir şey yapmıyoruz. Yine ipimi kendime doğru çevirdim. Dediğim gibi ilmekler birbirine eşit. Bakın şöyle diğer ilmeğe geçiş yaptım. Böyle hafif hafif dikiyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar dikiş bölümümü tamamlayacağım. Diğer tarafın dikişi de yine aynı şekilde olacak. Orayı göstermiyorum, zaten farklı değil. Bakın bu şekilde iç taraftan dikiyoruz. Evet, omuz kısımlarının dikişlerini de tamamladım bu şekilde. Şimdi süveterimizi çeviriyoruz. Evet, süveterimizin yapılışı bu şekilde oldu. Gayet güzel kullanışlı bir süveter elde etmiş olduk. Şöyle dikerek tamamlamış oldum. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.